Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hocam şimdi büyük ve önemli bir projeniz başladı. Ben iki sıfır projesi. Instagram'dan takip edenler de biliyordur. Etmeyenler sizi Instagram'dan mutlaka takip etsinler. Zaten çok değerli bilgiler veriyorsunuz. Ben iki sıfır projesiyle ilgili benim hem merak ettiklerim var hem de bizi takip edenler öğrensin istiyorum açıkçası. Bize bu projeden biraz bahseder misiniz hocam?
Evet. Şimdi arka planda şöyle bir şey oldu. E, moderatör Dinçer Bey, hocam dedi Ben iki sıfır çok manyak bir şey dedi ama dedi benim birkaç sorum var, sorabilir miyim dedi. <laughs> Dedim ki şöyle yapalım, sen bana sorma, aç kamerayı, orada konuşalım. Hani merak edenler de vardır, onlara da katkı olsun.
Evet.
Konuşmada kayda alınsın. <laughs> Böyle gelişti.
Kesinlikle.
E, direkt koyduk ve başladı konuşmaya.
Evet, ama çok önemli bir proje hocam. Gerçekten bunu herkesin öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Ya biraz bahsedeyim. Ee, şöyle güzel. Hani ben evet ya buldum. Aradığımı buldum diyorum. Aradığım bulduğum proje. Bakın on beş yıldır bu alandayım. Zaten eğitimlere gelenler beni tanırlar. İşte akademisyenlik sürecim vardı. iki bin on ikide mezun olup iki üniversite mezunuyum bu arada. Master, doktora falan derken şu ana kadar geldik. Bizim kuş da ötmeye başladı. <laughs> O da heyecanlandı şu an.
Proje onu da heyecanlandırdı.
<laughs> Biz konuşunca o da konuşmak istiyor herhalde. Bu işte o iki bin bakın yirmi beşe geldik. iki bin ondan neredeyse ortalama on dört on beş yıldır bu alanlardayım. Akademik düzeyde işte nöro alanları, kuantum, tasavvuf, bir sosyoloğum zaten. Bu alanları detaylı derinleştirip işte okuyup eğitimini alıp eğitimini verip derken on beş yılım geçti. Ve son bir iki senede içimde şöyle bir şey vardı ya, öyle bir şey var ki bu bana ait bir şey olmalı ve hakikaten sistemi anlatmalı. Yani affedersiniz tek tek sinekle uğraşmayalım biz. Hani zemini düzeltelim ya, zemini değiştirelim. Bunları düşünürken müthiş ilhamlar gelmeye başladı. Ve şunu çok kere deneyimledim ve test ettim ki mesele sinek minek meselesi değil, mesele kimlik meselesi. Çünkü senin duygun, düşüncen, inancın ve yaşadığın her şey senin mevcut kimliğine hizmet ediyor. Ve senin mevcut kimliğin değişirse bu kimliğe hizmet eden duygular, düşünceler, inançlar, işte hayatın akışı zaten değişiyor. Yoksa tek tek travmalarla uğraş, tek tek duygularla uğraş, tek tek insanlarla uğraş. Yok abi, sonu yok. Benim zeminim, kimliğim değişirse buna hizmet eden her şey zaten değişir. Ve bütün bu on beş yıllık derin sürecin beni getirdiği nokta şurası oldu. Asıl mesele sendeki kimlik alanı. O değişirse ona hizmet eden her şey zaten akışta değişecek. Buradan bir şeyimiz doğdu. Bunun altyapısını besleyen Ben iki sıfır modelleme senin yeni güncel halin, güncel versiyonun. İşte otuz yaşındaysan otuz yıllık bir sana ait olmayan versiyonla hareket ediyorsun. İnançların, duyguların, çevreden aldığın öğretiler hepsi sana ait olmayan birçok şey. Kendi negatif öğrendiklerin falan. Ama Ben iki sıfır senin yeni mevcut kimliğin.
Ben bir sıfır dediğim senin eski halin, ben iki sıfır mevcut yeni kimliğin, güncellenmiş halin. Geçen hanımla oturuyoruz böyle, ya Instagram'dan bir paylaşım yapacağım. Yarım saat paylaşamadım. Telefon donuyor, kapanıyor. Ne, ne oluyor diyorum. Hani bakıyorum sorun da yok. Ondan sonra bir anda aklıma geldi. Ayarlara gittim. Hani var ya, Android kullanıyorum ben. E, telefon güncelleme alanı. Telefon güncel değil yazıyordu. Güncelle dedim, paketi indir dedi. İndirdim, yükledim, yeniden başladı. Telefon tekrar tıkır tıkır. Hani bunun gibi bizim güncellenmemiz lazım. İlerleyemiyoruz. Sabah uyandım, yepyeni bir gün, taptaze bir güneş, her şey mis gibi ama ben eski ben. Eski ben yeni bir bende suyu kirletiyor. Ben iki sıfır güncellenmiş halin, senin artık güncellenmen gerekir. Proje bu. Senin güncel versiyonun, güncel halin ve yeni bir ben, Ben iki sıfır model, güncel bir modelin altyapısında neler var? Hani ne bu sistemi besledi aslında? İkna ve telkin psikolojisi bunu besliyor. N L P ve beyin modelleme bunu besliyor. Otohipnoz yapıları bunu besliyor. Bir takım içsel, kadimsel, aynı zamanda içsel bir takım şifa modelleri, metodolojisi bunu besliyor. Bunlar bir araya geldiğinde zaten senin mevcut kimliğini güncelliyoruz. Yani mevcut altyapın ve kimliğin güncelleniyor. Şunu ekleyeyim. Bu konuda üç tane temel atölyemiz var. Modül bir atölyesi üç günlük sürüyor. Kimlik güncelleme atölyesi. Tamamen dönüşüm üzerine çok derin problemlerini üç dakikada atölyede bakın dönüştürüyoruz. Onlarca atölyeye katılan insan vardı, ne yüzlerce, onlarca diyorum ki zaten yorumlarda da belirtirsiniz, görürsünüz. Modül ikide enerji modelleme, modül üçte de final modülü, bu da geleceğini kodlama atölyesi. üç atölyede bunu yapıyoruz. Önümüzdeki ayda zaten bunun çok kapsamlı bir çatı eğitimi olacak inşallah, başlayacak. Yani altyapısı bu şekilde. Ben iki sıfır modelleme senin güncellenmiş yeni halin, yeni versiyonun, kimliğinin güncellenmesi neden önemli? Çünkü tek tek duyguyla, travmalarla, yok onunla bununla şunu uğraşmıyorsun. Sinekle uğraşmıyoruz. Biz zemini düzelttiğimizde, kimliğimizi düzelttiğimizde, güçlendirdiğimizde, açığa çıkarttığımızda, kodladığımızda buna hizmet eden her şey zaten kendi oluşuyor.
Hocam insanın gerçekten çocukluğundan ya da ailesinden gelen, siz buna zaten eski kimliğiniz diyorsunuz. Hatta diyorsunuz ki size verilen kimlik bu.
Evet.
Yani sizin seçtiğiniz bir şey değil. Bunu değiştirmesi tabii ki de kolay değil anladığım kadarıyla ama sanırım bu bir süreç.
Evet.
Burada tam olarak nereden başlaması gerekiyor? Belki bize ilk adımının ne olması gerektiğini söyleyebilirsiniz diye düşünüyorum.
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben de öyle düşünüyordum. Acaba kolay olur mu olmaz mı? Yemin ederim size çok kolay. Yani ben işte ben iki sıfır birinci modülde, kimlik modülünde bakın çok kalabalık bir gruptuk.
Ha, ilginç.
Orada canlı canlı herkese neredeyse çalıştık. Yorumlarda katılan arkadaşlar belirtirler zaten. Çok kısa sürede değişebiliyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi eski modül ben bir sıfır ya, bize verilen bir kimlik. Zaten sana verildiği için sen de oturmuyor ki. Oturmuyor.
O ben bir sıfır mesela tepki verme şeklin, konuşma şeklin, bakma şeklin, düşünme şeklin, algılama biçimin, beynin çalışma mekanizması hangi bölümde falan. Bunlar zaten senin öğrendiğin mekanizmalar ama sana ait olmadığı için tam böyle oturmuyor. Hani deriz ya vida yerine oturmadı, tam oturmadı böyle. Ama ben iki sıfırda o alan geldiğinde mesela görüyoruz ki işte bir gevşeme, bir gözlerinin bir yaşarması, bir esneme, bir rahatlama. Çünkü kendi alanın doğmaya başladığı anda aa diyor buymuş ya, evet bu dediğinde direkt oturabiliyor. O yüzden hiç zor da değil. Evet bir süreç gerekli ama öyle uzun uzun süreçler değil yani.
E, o zaman doğru mu anlıyorum? Yani bir farkındalıkla bile başlamak aslında yetiyor galiba. Yani o durumu fark etmek. Yani ben e, eski kimliğimden kurtulmam gerekiyor ve yeni kimliğime geçiş yapmam gerekiyor dediği andan itibaren aslında dönüşüm başlıyor galiba.
Evet.
Doğru mu?
Ya şu an biz konuşuyoruz ya, yani şu an bile başlıyor. Hatta şimdi bana mesajlar geliyor. Geçen birisi diyor ki hocam diyor ben diyor e, hani bu konuda çok böyle eğitimlere falan katılmadım diyor. Zaten üç e, temel atölye yaptık bu konuda. Birisine diyor katılmıştım hocam diyor. Ya inanın diyor o kadar faydası oldu ki. Hocam diyor geçen şöyle bir şey yaşadım diyor. Bir anda böyle işte moralim bozuldu, birisiyle tartışıyorum, işte lanet olsun hayat demeye başladım. Hemen hocam diyor kendime şunu söyledim. Ben ben iki sıfırım. Hocam dedim diyor. Böyle bir kendime geldim ya dedim takılma bunlara falan. Bir an böyle bir dirildim diyor. Bunu konuşmak bile şu an bizi zaten farkındalığa alıyor. Çünkü ben bir sıfır ya senin aktif olmadığın, sana verilen, senin baskılandığın, ne oldu belli olmayan bir alanda ilerliyorsun.
Kesinlikle.
Ama ben iki sıfır modelleme dediğinde bir dakika güncel ben, yeni ben, eski eski ben değil. Bu bile zaten bir farkındalıkla başlatıyor bir yerden.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Evet, yani ben bunun çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum gerçekten kişisel olarak da. Ben diyorum ki sizin Instagram hesabınızı da mutlaka takip etsinler. Bu konuda çok e, güzel ve değerli paylaşımlarınız oluyor. Ayrıca Ben iki sıfır ile ilgili bir ücretsiz tanıtım atölyesi yapmıştınız.
Tabii tabii tabii. YouTube'da var değil mi?
YouTube'a bunu da koyduk.
Ekledik biz onu.
Aşağıya linkini ekleriz onun.
Bence mutlaka o izlenmeli.
Aha, linkini ekleriz aşağıya. Onu mutlaka izlesin.
Şey de ekleyelim. Ee, bu konuda bir ücretsiz e-kitap yazdım. Şöyle sistemi tanıtan, ya çok faydalı olacak o e-kitap.
Tamam, tabii hocam.
Onu da ekleyelim.
Tamam.
Onu da bir okuyun. Ama o ücretsiz e-kitapta zaten Ben iki sıfır nedir, ne değildir, altyapısını çok güzel hani böyle gönülden gelerek anlatıyorum hakikaten. Onu okumanız çok büyük katkı sunacak.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Yani tabii ki bu konuyla ilgili bizim videolarımıza devam edecek.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çok derin ve detaylı bir proje.
Evet.
Bizi mutlaka takip etsinler Instagram'dan ve YouTube kanalına da abone olsunlar ve bu videoları paylaşsınlar istiyoruz.
Yani şunu bir hayal eder misin ya? Düşünsene, sabah uyandın, gözünü açtın, yepyeni bir günü, taze bir günü, yeni bir güneşi karşılıyorsun. Güneş sana kapısını açtığı, o gün sana kapısını açtığı yerde sen de kendi kapını ona açıyorsun. Yepyeni bir şekilde. O günü şöyle bütün göğsünü açarak mutlulukla karşılayabilmek. İşte bu senin yeni versiyonun.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.